Hem merkezde, hem kırsalda, hem şehrin sokaklarını, hem tarımsal üretimin kalitesini yükseltecek yolları hızla yeniliyoruz. Mut'u Karaman'a bağlayan, üretici, esnaf, tarım ve fabrika işçisinin kullandığı mahalle yollarında 24,3 kilometre asfaltlama çalışması yaptık.
Gerçekten biz bu yolun yapılmasını yıllardır bekliyorduk. Tam 20 kilometre kısaldı bu yol. Onun için gerçekten biz çok memnun olduk.
Tarsus ve Çamlıyayla'da da çalışmalar gerçekleştirdik. Özellikle 10 yıllardır aksatılan 9,5 kilometrelik Kefeli, Çöplü, Yaramış grup yolunu tamamlayıp tertemiz yaptık.
İyi ki Vahap Seçer varmış. Köylümüz, Çukurovalımız, yetiştirdiği insanlara nadir insanlardan bir tanesi. Her şeyle teşekkür ediyorum.